hem Müslümanların Müslümanlığa aykırı hareket etmesine yönelik bir cezai bir yok. yok. yoktu. İslam'da Kur'an-ı Kerim'de iki tane nizam var. Bir genel Hı. insanlık nizamı. Bu genel insanlık nizamında müsaade edilenler var, yasak edilenler var. Müsa yasak edilen nedir mesela adam öldürmek, yalan yere şehadetlik yapmak, çeşitli ahlaksızlık yapmak, hırsızlık, namus vesaire. Bütün bunların hepsi her din için eşittir ve bunların cezası vardır zina vesaire. Bunlara ceza konmuştur. Ama namaz kılmamışsınız. Bunun bir cezası yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de iki türlü nizam var. Bir insanlık nizamı, bütün herkesin uyacağı nizam. Bir de Müslümanlar için tavsiye. Bak orada tatlı dille söyleniyor. Namazını kılarsan yarın şu sevabı alırsın. Dünya cezası yok. Müslümanların yapacağı işlerin adı helal, yapmayacakların adı haram. Herkesin yapacağı işin adı maruf, yapmayacağı işin adı münker. münker. İki ayrı sistem tarif edilmiş. Maruf ve münkerde ceza var. Çünkü herkese, hangi dinden olursa olsun bir adam öldürürseniz cezasını çekersiniz. Zina yaparsın ceza. Yalan ve şahitlik yaparsın ceza. Hırsızlık yaparsan cezasını çekersiniz. Bunlar geneldir. Bütün insanlık içindir. Ama namaz, oruç vesaire Müslümanlara ait hususlara gelince bunların bir cezası yok, dünya cezası yoktur. Bunlar tavsiye ile, telkinle, tatlı dille, kavli leyin anlatılmıştır. Bundan dolayı arka kapıdan kaçıp top oynamazsan o zaman bilirsin ki Müslümanlık layıklıkla tamamen bir aradadır, beraberdir. Hiçbir arasında bir tezat yoktur. Bu sebepten dolayıdır ki bizim 50 senelik mücadelemizde biz anayasanın maddesiyle değil bu maddeye aykırı hareket edilmesiyle mücadele etmiş. Bu nasıl demokratik etmeye ait bir cezai meyde yoktu.